T24'ün Ayrık Otu programından herkese merhabalar. Ben Hazal Sipahi. Rejide her zamanki gibi bize Faruk Ekici eşlik ediyor. Ayrık Otu'nun bu bölümünde konuğum sanatçı Kardelen. Hoş geldin Kardelen, nasılsın?
Hoş buldum, İyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Çok çok teşekkür ederim geldiğin için bugün buraya. Ve bizi de bir araya getiren aslında Kreşendo ekibi oldu. T24 olarak biz de Crescendo'nun 1 Kasım'da, yani bugün yayınımızın olduğu gün, üçüncüsü gerçekleşecek olan bu festival bizim'in medya sponsorlarındanız. Tekrardan Crescendo'ya teşekkür etmek istiyorum. Ve etkinlik takvimine de festivalin videonun açıklamasından erişebilirsiniz. Gelelim sana Kardelen, hoş geldin tekrardan.
Hoş buldum.
Hürriyet'e verdiğim bir söyleşide bundan 3 sene önce kadar alfabeyi öğrenmeden henüz 5 yaşındayken konservatuvara gitmeye başladığını söylüyorsun. Yıllardır konservatuvar eğitimi almana rağmen kendi müziğini yapmanın da zor geldiği zamanlar olduğundan bahsediyorsun. Sonra ne oluyor da sen konservatuvar bir dakika bir kenarda durabilir deyip kendi müziğini yapmaya karar veriyorsun?
Yani pandemi oluyor.
Pandemi.
<laughs> Aslında böyle çok dramatik bir hikayesi de yok.
<laughs>
Üniversiteyi kazanmak için çokça çaba harcıyorum. Çok gözümüzde büyütülen bir konu <laughs> olduğu için aslında orada.
<laughs>
Lakin işte 5 yaşına girdiğim için temel eğitimimi alalı çok zaman geçmiş olduğundan üniversiteyi kazandığımda tekrar do re'den başlıyor. Öyle bir durum olduğunda da tabii böyle bilmiyorum hırs severim ama hiçbir şey yapmayacakmış gibi hissettiğim için bir böyle moralim bozulmuştu okulu kazandığımda. O da yani kazanır kazanmaz kötü bir histi ama sonra hocalarımı, arkadaşlarımı çok sevdiğim için okulla bağımı tabii ki devam ettirdim.
Yine mi? <laughs>
O sırada pandemi geldi. Daha böyle bir dönem bitmişti galiba. İkinci dönemin başı mıydı? İlk konserimizi verecektik falan. Pandemi oldu. Kısmet değilmiş. O sırada hayatımda çok müzisyen arkadaşlarım vardı. O sırada işte baktım kariyerin içerisindeyim. Ne güzel oldu.
Piyanodan şana geçiyorsun, sonra opera okumaya başlıyorsun.
<laughs> Aynen.
Onu peki mesela bitirdin mi, bıraktın mı? Orada ne oldu?
İşte hazırlıkta 5 yaşındayken piyano bölümünü okuyordum. Sonra bir İzmir maceram var. 2013'te taşınıyoruz. O sırada konservatuvarı bırakıyorum. Ama Güzel Sanatlar Lisesi'ne başlıyorum bir sene sonra. Orada piyanoyla devam etmekten biraz çekincelerim vardı. Çünkü cidden yani çok fazla çalışıyordum. Yani güne 8 saat falan çalıştığım bir dünya vardı ve artık benim için böyle piyano şey gibiydi. Her ölçüyü 20 kere çaldığım ve ağlayarak metronom sesi falan gibi bir yeri vardı. Bunu devam ettirmek istemiyorum. Böyle hayatım devam etsin istemedim.
Şana geçmemin sebebi de sahnede olmak istiyordum. Yani o bende kesin çek olan tek konuydu. Sahnede olayım dediğim için operaya hazırlandım. Sonrasında anlattıklarım oldu.
Evet, oradan da bir yandan da R&B müzik yapmaya başlıyorsun ve sen de aslında Z kuşağının karmaşadan beslendiğini söylüyorsun yine bir söyleşinde.
<laughs> Evet.
Bu teknikler ve janrlar arası yolculuktan peki, hani bunun zorlukları ve sana kattıkları, seni besledikleri neler oldu?
Ya benim iki tane ablam var ve onlar bana popüler müziği, global müziği tanımamı sağlayan insanlar.
Hı hı.
Çünkü benim kafamı kaldırıp dinleyebileceğim bir müzik vaktim yoktu. Annem babam Türk halk müziğinde çalışan işte
Üreten insanlar. Hı hı.
evet. Ondan dolayı da evde çeşitli bir müzik dünyası vardı.
5 müzisyensiniz.
Evet. Ve böyle hani kimsenin kimseye de bir dokunduğu bir nokta da yok yani. Bir noktada herkes kendi bildiğini en iyi şekilde yaptığı bir dünya. Öyle kimseye birbirini kanıtlama çabası da olmayınca herkes çok salık bir şekilde evet bugün ekmek yapacağım, evet ben bugün salata yapacağım der gibi bir şekilde devam ediyordu. R&B de benim ablalarımdan tanıdığım bir şeydi. Aslında ilk kariyerimin ilk yılında çok daha ağırlık verdiğim bir janraydı R&B. Çünkü çok daha özgür, çok daha belki de bilgimi beni tanıyın diye böyle çok istediğim bir durum vardı yani.
Hı hı.
Beni insanlar tanısın, ben boş değilim işte o şey değil vardır yani. Ben gerçekten eğitim aldım vallahi sonradan gelmedim böyle buradaydım da işte yeni çıktım gibi bir kanıtlama bir çabam oldu.
Hı hı.
Yaşın da getirdiği bence. Ve zamanla çünkü aslında bilgiler senin küçük kafeslerin olabiliyor.
Hı hı.
Biraz onlardan çıkman gerekebiliyor. O yüzden o dönem ben o bilgilerden çıka çıka R&B'den de uzaklaşmaya başladığım bir <laughs> şey oldu ama sürece de okeyim yani.
Ayrı ayrı takılıyorduk diyorsun hani evin içinde. Herkes kendi istediğini yapıyordu işte kimi salata, kimi çorba gibi <laughs> yani janralar diyelim.
Evet. <laughs>
Peki mesela hani ailede ablaların olabilir, annen baban olabilir. Müzik kariyerine dair aldığın ve böyle kulağına küpe ettiğin nasihatler, tavsiyeler var mı?
Babam şey demişti. Şimdi benim babam 2000'lerde gerçekten aklınıza gelecek herkesin back vokaliymiş.
Hı hı.
Yani bütün o kasetlerde, plaklarda, CD'lerde babamın sesi var. Ve biz de tabii ki onları hani bilerek büyüdük. Babam sektörün içinde biriydi yani. Ne kadar TRT'de olsaydı bile.
Ve ben işte sektöre yöneliyorum babacığım, kariyer yapacağım dediğimde şey yapmıştı. Herkesin verdiğini içme, herkesin <laughs> kendini böyle bir beni hayattan ilk defa korumak zorunda kaldığını hissettiğim ama işte, menajerin var mı? İşte ya seni kollayacak biri var mı? Bak işte sana para teklif ederlerse falan. <laughs> Babacığım 2000'lerde değiliz gibi bir durum olmuştu. O böyle çok kollamak istemişti. Çünkü herhalde 2000'lerde durum nasıldı bilmiyorum ama yani biraz baktığımda sertmiş durumlar herhalde.
Evet.
O da korumaya girmişti beni yani.
Şöyle geziyormuşsun sen artık.
Aynen aynen.
<laughs> Böyle bardağını kapatarak.
<laughs> Ya şey gibi böyle hani küçük Yeşilçam filmi çekilecekmiş gibi bir algı vardı onda.
<laughs> Senin de 2021 yılında ilk teklin Ceketim Bende Kaldı çıkıyor.
Evet.
Bu şarkıyı Emanet, Yaktın Beni ve Bir Kalp teklilerini izliyor. İlk EP'in yani uzun çalarında Lütfen Kalbimi Sökün 2022 yılında dinleyiciyle buluşuyor. Sen de süreçte önce bir plak şirketiyle çalışıyorsun. Daha sonrasında bağımsız müzik yapmaya başlıyorsun. Kendi prodüksiyon, tanıtım ve dağıtım süreçlerini yönetmek sana ne gibi özgürlükler tanıyor, ne gibi zorluklarla karşılaşıyorsun?
Birçok şey var. Yani bence burada iplerinin ne kadar olduğu aslında senin kariyerini çok yönlendirmiyor bence.
Hı hı.
Yani iplerinin uzunluğu daha önemli. Çok ip olsun sıkıntı yok.
Hı hı.
Eğer seni çok fazla sıkmıyorsa devam edebiliyorsun. Ben bir label'da çalışıyorken de, label'da çalışmıyorken de üretimimle alakalı bütün kararlarımı kendim veriyordum.
Hı hı.
Bu şartlar altında çalışıyordum. Ama bunun diğer örneklerini de biliyoruz. Gerçekten hani label'da çalışmıyorken finanse etme konusunda sıkıntılarından kariyerini devam ettiremeyen, öteki durumda da işte kararlarını alamadığı, kendi alamadığı için sıkıntı çeken çok müzisyen var. Ben bu konuda şanslıydım. Ama dediğim gibi eğer kendin üretimini kendin sağlayabiliyorsan ve dünyayı kendin yaratıyorsan insanlar ya seni anlayıp saygı duyuyorlar ya da deli bu deyip <laughs> tamamen salıyorlar.
<laughs>
Şu ana kadar salınmadım henüz. <laughs> Devam ediyor bakalım.
Peki tüm bunların içerisinde müzik sektöründe genç bir kadın olmak, kendine alan açarken bu senin önüne eksi getirdiği şeyler oluyor mu?
Yani galiba benim son 3 yılım bu bana bir eksi getirmesin diye çabalamak.
Hı hı.
Yani çoğu zaman bunu o kadar çok hayatımda ön planda yaşattım ki eve döndüğümde ben daha 22 yaşındayım işte kaç yaşındayım.
Hı hı.
Ya bunları daha yeni yaşıyorum. Bu kadar olgun davranmak zorunda değilim. Benim de duygularım var. İşte ben herkesi alttan alıyorum ama kimse beni alttan almıyor gibi böyle o kadar o duygu patlamaları iş yapmıyorken çıkıyor ki ortaya.
Hı hı.
Ben o zaman anlıyorum aslında büyük bir efor içinde olduğumu.
Hı hı.
Doğal olarak biraz da önyargı da oluyor, deneyimsizlik olarak bakılabiliyor ama ben cidden saldırgan bir tipimdir öğrenme konusunda. Hani o ne color yapılıyor mesela klibe, o neden yapılıyor color, işte farkı ne? Çünkü şeyi isterim. İlk klibimi, ceketin klibini yaptığımızda ben VFX yapılıyordu işte, yani televizyonların içine görüntüler eklenecek. Ben şey diyordum işte bunu işte ekstra şuradan yapamıyor muyuz? Yani çok basit bir şey sanıyorum. Dedim ki yani ben büyük bir ihtimal ömrümde birkaç klip çekeceğim. Görünüşe göre hani. Ben şimdi bunun iyi mi kötü mü olduğunu bileyim isterim ileride. Şimdi bunu öğrenmeden çok zor. O yüzden de böyle hemen abi bunu burada neden bunu yaptın? İşte bunu nasıl böyle yaptık işte. Biraz bu şekilde yırtınarak bana genç olduğumu hatırlatmasınlar diye çabaladım. Yalan değil. <laughs>
Peki bu çabaladığın yolda Tulu diye konuk oluyorsun umarım Annem Dinlemez podcast'ine.
Evet.
Hatta orada da klibini çekerken ki işte acı tatlı anılarından da bahsediyorsun.
Evet.
İlgisini çekenler oradan dinlesin onu da.
<laughs>
Ve bu bölümde de şeyden bahsediyorsun. 22 yaşında iş kadını olmak güzel diyorsun.
Evet.
Peki bu yolda, bu çabaladığın yolda seni güçlendiren şeyler, sana iyi gelen şeyler neler oldu?
Yani ben matematikte çok kötüydüm. Hala kötüyüm ama bir umudum var artık. Yani çünkü zorundayım.
<laughs>
Finansal olarak bazı şeyleri gerçekten hesaplamak gerekiyor yani. Ama iş kadını olarak böyle kendimi henüz hala işinin başındaki kişi olarak kodlayabilen bir insan değilim. Yani öyle bir tarzı sevmiyorum. Evet, aslında mekanizma benden çıkıyor üretimle alakalı. Ama işte ben orkestrayla da grup gibi çalıyoruz sahnede konser verirken. Yani o mentalde davranıyoruz veya işte genel management ekibinde de aynı şekilde. Yani bu bir birlik ister. İşte hayali satmak değil, hayalin içinde birlikte onu büyütmek gerekir. O yüzden iş kadını gibi hissettiğim anlar genelde gerçekten sadece finansal kısmı oluyor. Yani hayatımda üniversitedeyken işte bir şekilde hani ailemden destek alıyordum ama benim çocukluğum kendi ekonomik özgürlüğümü kazanmak hayaliyle geçti. Yani bir sıkıntı yaşamamıştım ama bu parayı ben kazanayım işte bir oyun istiyorsam oyunu ben kendim alayım, bir kıyafet istiyorsam ben kendim alayım. O iş kadını şeyi gerçekten evet şimdi bu ay bu kadar paramız var ve üretimimize bu kadar harcayacağız. İşte kıyafeti de şu kadar harcayacağım falan gibi. Yani bunu ayarlayabiliyor olmak çok hoşuma gitti.
<laughs> Güzel, devamını da diliyorum. Temmuz 2023'te çıkan Mabel Matiz'in Fatih albümünde de Severim şarkısına düet yapıyorsunuz. Şarkı sözleri de Mabel Matiz'e ait ve şöyle diyor. Başka türlü sevişmek de mümkün, bir kurtulsam şu ismimden cismimden. Ve klipte de bir çok aşklık görüyoruz. Aynı zamanda bir kondom markasının sponsorluğunda bir klip bu. Ve yine LGBT+ hareketinden arkadaşlarımızı da bu klipte görmek mümkün. Bize bu düetin ve klibin hikayesini anlatır mısın?
Yani o kadar şey gibi bir hikayesi var ki aslında. Biz Mabel'le bir gün basın tarafından çekilmişiz gibi. <laughs> O dönem öyleydi yani. Çünkü klip de genel olarak hani şarkının hissiyatı da benim de hayatı biraz o dönem gerçekten acısıyla tatlısıyla evet bu realiteyle karşılaştığım bir dönemdi yani. Çünkü ben çok evcimen bir tipimdir. Böyle sadece çok yakın arkadaşlarımla vakit geçirmeyi severim ama insanlığı tanımak gerekiyor üretebilmek için yani. İnsanların ihtiyaçlarını, sıkıntılarını, bunları bir görmem. Benim geçen yıl o dönemleri, geçen yıl değil belki işte o üretim zamanı, yani albümün yapıldığı dönem Mabel'in albümünün. Ve dediğim gibi yani Mabel işte şarkının ilk ismi Kedi'ydi. Kedinin demosunu attı işte. Aa, dedim çok iyi yani şu an tam olarak böyle hissediyorum. Sonra klip içinde böyle bir gün otururken işte bu arada klip nasıl olacak falan dediğimde işte bizim bir günümüz gibi düşün <laughs> falan diye demişti. Ya klibin en sevdiğim durumu aslında hiçbir noktada çığırtkan bir mesaj olmaması. Yani toplu bir mesaj var orada ve bir şeyler aslında normal. Yani bunu bir mesajla, bunu bir idealize ederek veya işte göze sokarak veya gözden çıkararak bunu göstermeye gerek yok. Bu hayatın bir parçası ve biz bunu uyguladık. Yani bizim göze sokmak istediğimiz ekstra bir işte destek değil bu yani. Bu hayatın parçası ve biz oradayız. Biz orada mutluyuz. Bunu göstermekte ve bence izlediğimde de iyi hissediyorum.
O yüzden de bir gününüz gibi. Evet, bana da iyi hissettirdi.
<laughs>
Ellerinize, emeklerinize sağlık. 2024 yılının Şubat ayında da ilk albümün Habibi çıkıyor ve Habibi'ye Anadolu, Mezopotamya, Orta Doğu coğrafyası üzerindeki ritimler hakim diyebiliriz. Sen de dinleyicine Habibim diye hitap ediyorsun.
Hı hı.
Ve oryantal dersi almayı planladığını okumuştum daha öncesinde. Onu aldın mı? Senin için kıvırtmak ne demek?
Ben almadım öncelikle.
<laughs> Self-made oldum.
<laughs> Gerçekten kendimi o sahneye çıkara çıkara kıvırttırttım ya.
<laughs>
Yani şöyle ilerledi. Habibi Çok hissiyat yani, çok gerçekten rüyayı unutursun ama çok etkilenirsin. Öyle bir çıkış noktası var Habib'in yani. Nasıl bu kadar dirayet ettim bu kelimede? Bu bir rüyaydı ve çok etkilendim ve keşke geri kalanını hatırlasam. Ama süreç içinde gerçekten insanlar da bir şekilde bunu benimle meçleyebildi, bağdaştırabildi ve akabinde böyle bir seslenme biçimi olsun, sahnede kıvırtmak olsun. Eskisi kadar kıvırtmıyorum. Acaba neden? Geçen ilk videomu izledim, konser videomu. Tavşan gibi zıplıyorum sağdan sola böyle. Bir ağırlık çökmüş ama bu kadar yaşlanmış olamam. Sadece 2 yıl oldu.
Ve mazide de o ağırlıkla bir son teklin mazide.
<laughs> Evet. Evet.
Orada da başka bir Kardelen görüyoruz. Belki o ağır, daha bir ağır abla halin var böyle.
Evet. Bu yıl bana böyle bir şey yüklendi.
Neden?
Bu yıl biraz böyle psikolojik olarak kendimi daha kapadığım, daha duvarlarım daha kalın olsun gibi bir mottoya soktuğum bir yıldı.
<laughs>
Belki işte kadın olmakla tanıştığım, kadın olmanın genel insanların üzerindeki etkilerini daha çıplak görebildiğimiz bir yılda olduğu için genel anlamda daha ağırlaştım. Yani kendimi de taşıyamaz hale geldiğim bir dönemde ben Mazide'yi yazdım. Ve cidden bir sitem üzerine yazdığımda ilk şarkı. O da bir ağırlık getirdi, yalan söyleyeyim. <laughs> Üstümde de taşıdım o dönem yani. Şimdi onu çıkarınca hafifledim ama. Onun çıkması gerekiyormuş gerçekten.
Değil mi? <laughs> O ifadeyle beraber yüklerinden kurtulduysan ne mutlu.
<laughs> Evet. Oh diye böyle. Evet.
Ne mümkün diyecektim. Bak ağzım onu söyletiyor.
<laughs>
Niye böyle sürüştü acaba? Yine başta da bahsetmiştim. Crescendo'nun hayata geçirdiği bu festival bizim bu akşam Marina Satti konseriyle başlıyor. Öncesinde Selut ve Nova Norda konserleri var. Festival kapsamında sen de 3 Kasım Pazar akşamı Salon İKSV sahnesini Dilay Dal, Sera Savaş, Maya Perez ve Melisa Karakurt'la paylaşıyor olacaksın.
Evet.
Neler planlıyorsunuz?
Yani öncelikle Kreşendo çok tatlı bir hareket yapıyor. Yani çünkü bu artık bizim görmek istediğimiz bir şey yani. Ben sahnede kadın görürken daha çok etkileniyorum. Kusura bakmasın erkekler ama <laughs> yani daha çok heyecanlanıyorum. Yalan değil. Tatlı bir şey yani. Ben kulisi hayal ediyorum sadece şu an. Yani sahneye çıkacağız ve hepimiz büyük ihtimal çok güzel konserler vereceğiz yani. Kulis böyle bıcır bıcır olacaklar. Ona çok heyecanlıyım. Tabii ki küçük sürprizlerimiz var. Yalan değil. İlk defa söyleyeyim ya, ne olacak? Zaten birkaç gün kaldı. <laughs> İlk defa piyano çalacağım.
Ah süper.
Piyano çalıp şarkı söyleyeceğim. Aslında 18 yıldır piyano çalıyorum. Ama hiç sahnede çalıp söylemedim. Yani ben şu haldeyim şu an, titriyor ama heyecanlıyım. Bakalım neler olacak.
Eminim şahane geçecektir. Şahane geçmesini diliyorum. Ve şunu okudum. Müzik yapmasam aşçı olurdum diyorsun.
Hı hı.
Bir sofra düşünelim istiyorum. Ne pişiriyorsun ve hayatta ya da hayatta olmayan hangi müzisyeni ağırlıyorsun bu sofrada?
Ne pişiriyorum?
Ne yediriyorsun bu kişiye yani?
Of yani çok şey yaparım yüksek ihtimal. Ben tek bir şey yapmayı sevmiyorum. Annemden gelen o işte salata da olsun ya da cacık da olsun falan. <laughs> Çok bir şey yapabileceğim bir şey yaparım o zaman tek yemekse de yani.
<laughs>
Türlü demeyeceğim de.
Bol.
<laughs> Aynen.
<laughs> Meze tabağı.
Öyle diyelim. <laughs> Tam olarak öyle bir şey yaparım ve yani o gün hangi kişinin müziğine bastıysam ilk onu çağırırım.
<laughs> O gün.
Her gün değişiyor. Yani isim vermeyeyim, bilmiyorum şu an hiç aklıma gelmedi ama genelde böyle bazı sabahlar uyanıyorum ve diyorum ki evet ben bugün bu kişinin şarkılarıyla yaşayacağım. O arka şey filmin müziği bu kişi <laughs> tarafından yönetilecek.
Kimin karnını doyurmaya karar verirsen o gün onu <laughs> çağırıyorsun.
<laughs> Öyle genelde oluyor böyle. Yani ben bir gün o sabah yani bir kişinin müziğini dinlemeye başladıysam yüksek ihtimalle uyuyana kadar onu dinliyorum yani. O gün ona ait. Böyle date'e çıkmışız gibi davranıyorum onunla.
<laughs> Şahane.
<laughs>
Peki 3 Kasım Pazar akşamı Salon İKSV'desiniz.
Hı hı.
Seni takip etmek için neler yaptığını bilebilmek için nerelere bakarak olalım?
Instagram'da çok aktifim. Kardelen Koker hesabımızın adı. YouTube'da konserlerimizin videoları, kliplerimiz. Yakında da sürprizlerimiz var YouTube'da. Akustik session'larımız geliyor.
Şahane.
<laughs> O şekilde yani Spotify, Apple gibi bütün dijital platformlarda da müziklerimize erişebilirler.
Şahane. Çok çok teşekkür ederim bugün konuğum olduğun için. Benim sorularım bu kadardı. Senin sormak, söylemek, eklemek istediğin bir şeyler var mıdır?
Şahaneydi. Çok teşekkür ederim her şey için.
Ben teşekkür ederim. O zaman bir sonraki bölümümüzde buluşmak üzere.
<laughs>